Haftalardır rekor üstüne rekor kırdı. Bu kez sert bir düşüşe geçti. Altında düşüş %3'ü aştı. Ons altın Fed'in faiz indireceğine yönelik beklentilerle 4381 dolara çıkarak rekor kırmıştı. Ons fiyatı bu kez yatırımcıların kar realizasyonu nedeniyle düşüş yaşadı. Gün içinde ons altındaki düşüş %3'ü buldu. Dalgalı seyreden altının ons fiyatı 4214 dolara kadar geriledi. Şu sıra 4226 dolardan alıcı buluyor. Kapalı çarşıda gram altın 6126 liradan satılıyor. Çeyrek altın 10.026, atı altınsa 41.055 liradan alıcı buluyor. Serbest piyasada gram altın fiyatı ise 5687 liraya kadar çekildi. Altın piyasaları uzmanları yaşanan sert düşüşün bir düzeltme hareketi olduğunu ifade etti. Altının geçen hafta Cuma günü de 4380 doları gördüğü belirtildi. Uzmanlara göre rakam 4000 doların üzerinde kalmaya devam edecek. Gram altın için yıl sonu tahmini ise 7000 lira seviyelerinde.